Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlere şerit çantamın yapımını anlatmaya çalışacağım. Instagram hesabımda çok beğenilmişti, çok sorulmuştu. Bu modelin yapımını da e, çok bekleyenler vardı. Öncelikle kağıt ipimden bahsedeyim. Kağıt ipim belli bir markası yok. Çok soruluyor nereden alıyorsunuz, belli bir markası var mı diye. E, çile halinde satılan iplerden e, alıyorum ben. Kilogramla, kiloyla satılan, çile halinde satılan. Bunları kendim, hatta kayınpederim sarıyor. Bunların sarım videosu da var. YouTube kanalımda da var, Instagram hesabımda da var. Bu e, kağıt ipime hiçbir yumuşatma işlemi yapmıyorum. E, çok sevmiyorum yumuşatma işlemi yapılınca e, kağıt ip formunu kaybediyor gibi geliyor bana. O yüzden yapmıyorum. Hiçbir işlem yapmadan kağıt ipimi kullanıyorum. Tığım da tulip. E, bu modelim için üç buçuk numara tığ kullanmayı tercih ediyorum. Ama tabii bu sizin e, elinizin sıkılığına göre değişebilir. üç de kullanabilirsiniz, üç buçuk da kullan. Eliniz çok sıkıysa üç buçuk olabilir. E, eliniz gevşekse üç numarada kullanabilirsiniz. E, şu önceden ördüm çantanın bir yüzünü. Bu yüzden iki tane öreceğiz. İki tane bu şekilde örüp sonra bunları körükle birleştireceğiz. Bunların hepsini anlatacağım size. Çantamızı şu şekilde başlıyoruz. Şuradan ben elli beş zincir, elli beş sık iğne e, atarak başlıyorum. Gide gele gide gele. Yalnız bunun değişik bir tekniği var. Normal sık iğne değil de e, blodan, yani e, sık iğnenin arka kanadından batarak ilerliyoruz. Hepsini anlatacağım size. Şimdi e, elli beş sık iğne yapacaksak elli altı zincir çekelim önce. Önce şöyle bir e, sıkılayacağım. Şunu sıkıladıktan sonra elli altı tane zincir çekeceğiz. elli altı zincir çekip geliyorum. Evet, elli altı zincirimi çektim. Şimdi hiçbir şey, e, yani normal sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gideceğiz. Son zincirin yanındaki zincirin içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar her zincirin içine sık iğne yaparak gidiyoruz. Bu şekilde elli beş tane sık iğnemiz olmuş olacak.
Sıra sonuna kadar bu şekilde elli beş tane sık iğne yapalım. elli beş tane sık iğnemi yaptım. Sıra sonuna geldim. Bir tane zincir çekip geriye döneceğiz. Şimdi her sıranın başında ilk sık iğneye normal sık iğne olarak batıyoruz. Yani arka kanadına batmadan normal bir sık iğne yaptık. Bundan sonrasını sıra sonuna kadar şu görünümün oluşması için bu sık iğnenin arka kanadına bas-, batacağız. Şimdi burada iki tane var ya V şeklinde zincirin. Bir aşağıda bir yukarıda. Biz arkadakine batıyoruz. Şuna batıp sık iğne yapacağız. Yani şu zincirin öndekine değil arkadakine batıp sık iğne yapacağız. Sıra sonuna kadar şu kenarda kalan ipi de alttan yürütüyorum ki pislik görünmesin diye. Şurasına batıyoruz. Öndekine değil arkadakine. Umarım anlaşılıyordur ne demek istediğim. Zincirin ön kanadına değil arka kanadına, yani şuraya batıyoruz. Çantanın tamamını bu şekilde öreceğiz, bu teknikle. Buna blo tekniği deniyor. Yani sık iğnenin arka kanadı. Sıranın sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Son sık iğneye de ilk başta başlarken yaptığımız gibi normal sık iğne batacağız ki şu kenarlarımız düzgün olsun. Şu kenar kısmının düzgünlüğünü sağlamak için başlangıçta ve biterken sık iğnelere normal sık iğne yapacağız. Ama bu aradakilerin hepsinin arka kanadına, arka kanadına batarak yapacağız. Sıra sonuna geldim. Son iki sık iğnemi de arka kanadına batarak yapayım. Sırayı nasıl bitireceğimi de göstereyim size. Son iki taneyi yaptım. Son sık iğneye geldik. Sıranın sonundaki son sık iğneye de normal sık iğneymiş gibi batıyoruz. Yani arka kanadına değil, normal sık iğne gibi batıp sırayı bitiriyoruz. Bir zincir çekip bir üst sıraya geçiyoruz. Burada yine ne yapıyorduk? İlk sık iğneyi normal sık iğne yapıyorduk.
İlk sık iğneyi normal örüyoruz. İkincisine yine arka tarafından batıyoruz. Arka kanadına. Sık iğnenin arka kanadına. Şöyle. Net görülüyor mu bilmiyorum. Şu V şeklinde gelen zincirin arka kanadına batıyoruz. Bütün çantayı bu şekilde öreceğiz. Yavaş yavaş şu görünüm e, oluşmaya başlıyor. Daha ilerledikçe daha da iyi görünecek. Şurada da olduğu gibi sıra ilerledikçe daha iyi netleşecek. Ben yine sıranın sonunda göstereyim size bir üst sıraya nasıl geçeceğimi. Sıranın sonuna geldim tekrar. Son iki sık iğneye de arka kanadından batıyorum. En son sık iğneye normal, önden arkadan hepsinden batarak normal bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip bir üst sıraya çıkacağız. Yine ne yapıyorduk? İlk, ilk sık iğneye normal sık iğne şeklinde batıyoruz. Sıra başında ve sıra sonundaki sık iğnelerin ikisine de normal sık iğne yapıyoruz. Sonra yine sık iğnelerin arka kanatlarına batarak bütün sırayı bu şekilde örüyoruz. Ben bu şekilde bu ana rengi on üç sıra ördüm. Siz dilediğiniz uzunlukta ne kadar genişliğini istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. on üç sıra sama ana rengini ördüm. Bu renk geçişlerini nasıl yaptığımı da anlatacağım size. on üç sıra ben e, bu rengi örüp tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ben şu kısmı ördüm, tamamladım. Şöyle, şimdi bu renk geçişlerini nasıl yaptığımı anlatacağım size. Şurada ben e, şu gördüğünüz her bir çıkıntı görebiliyorsunuzdur umarım net bir şekilde. İki sıra, yani bir sıra gidip bir sıra dönünce şu çıkıntı oluşuyor. Bir sıra gidip bir sıra dönünce şu çıkıntı, birinci çıkıntı, ikinci. Yani her çıkıntı iki sıra demek oluyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Bu tek kalmış yirmi beş sıra örmüşüm. Bu yeterli geliyor benim istediğim ölçüde çanta yapmaya. Santim olarak da vereyim size. Şöyle on iki buçuk, on iki, on iki buçuk ya da on iki on üç santim arası. Siz bu, e, bu bölümü istediğiniz uzunlukta, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. Benim istediğim çanta ölçüsüne burası ideal. Sonra zaten şu kısmı oluşturacağız. Bunu koyacağız. Şimdi geldik bu sıranın sonuncusuna da batıyorum. Son sık iğneyi normal yapıyorduk ya sıra başında ve sonunda. Aldım, ipimi geçirdim. Tığımda iki tane iplik var. Bunları bırakıyorum tığda. Başlayacağım rengi alıyorum elime. Tığımdan kırmızı rengi geçirdim. Burada bir zincir çekiyorum. Bu iki ipi birden arkaya şöyle dolayıp içinden yürüteceğim ki pislik kalmasın, temiz dursun. İlk sık iğneye normal batıyoruz ya. Bu ipi de içinden aldım. Normal bir sık iğne yaptım. Şimdi yine aynı şekilde buraya kadar yaptığımız gibi şu sık iğnenin arka arkasındaki kanadına batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bu ipleri de içinden yürütüyorum ki pislik kalmasın. Yani şurayı çevirdiğimizde hiçbir pislik görünmüyor. Ne önde ne arkada. Buradakiler de zaten körüyü birleştirirken içinde kalacak. Burada da temiz bir görüntü oluşacak. Renk geçişimiz böyle. Bu ipi biraz daha içinden yürüteyim. Sonra keseceğiz. Bununla işimiz kalmayacak. Renk geçişimi de bu şekilde yapıyorum ben. Bunu buradan keselim. Bu artık isteseniz de sökülmez. Bu ipi ayıralım. Her renkten bir sıra gidip bir sıra geleceğiz. Bu renkler, renkler de sizin tercihinize kalmış. Kırmızıdan bir sıra gidip geleceğim, yeşile geçeceğim. Yeşilden bir sıra gidip geleceğim, kırmızıya geçeceğim. Her renkten bir, bir sıra gidip bir sıra döneceğiz. Daha sonra saman kendi renginden de iki sıra bu sefer. İki kere gidip geleceğiz. Sonrasında bunu oluşturacağız. Daha sonrasında burayı da burada ördüğümüz ölçü kadar, sayı kadar örüp çantamızın bir yüzünü tamamlamış olacağız arkadaşlar. Anlamadığınız, takılmadı, takıldığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım Çınar Dizayn. Oradan da bana ulaşabilirsiniz.
Renk geçişlerimi bu şekilde yapıyorum. Yeşile geçerken de anlatayım size. Bu kırmızıyı tamamlayayım. Geliyorum. Kırmızı rengi bir sıra gittim. Bir sıra döndüm. Şimdi diğer rengi geçeceğiz. Yine son sık iğneye batıyorum. Kırmızı ipi aldım. Tığımda iki tane iplik kaldı. Kırmızıyı bırakıyorum. Geçeceğim rengi alıyorum. Tığımdan geçeceğim rengi geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu ipleri arkaya alıp içinden yürüteceğiz temiz görünsün diye. Şu şekilde şöyle. İlk sık iğneme yine normal sık iğne yapıyorum. Yanındakinin arka kanadına batıyorum. Çantanın bütün yüzünü bu şekilde arka kanada batarak yapıyoruz biliyorsunuz. Sadece ilk baştakini ve en sondaki sık iğneleri normal sık iğne yapıyoruz. O da kenarlar düzgün görünsün diye. Bu kadarı yeterli sanırım. Bu ipi buradan keseyim. Evet arkadaşlar, ben şu kısmı ördüm. Tamamladım. Şöyle, şimdi bu renk geçişlerini nasıl yaptığımı anlatacağım size. Şurada ben e, şu gördüğünüz her bir çıkıntı görebiliyorsunuzdur umarım net bir şekilde. İki sıra, yani bir sıra gidip bir sıra dönünce şu çıkıntı oluşuyor. Bir sıra gidip bir sıra dönünce şu çıkıntı, birinci çıkıntı, ikinci. Yani her çıkıntı iki sıra demek oluyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Bu tek kalmış yirmi beş sıra örmüşüm. Bu yeterli geliyor benim istediğim ölçüde çanta yapmaya. Santim olarak da vereyim size. Şöyle on iki buçuk, on iki, on iki buçuk ya da on iki on üç santim arası. Siz bu, e, bu bölümü istediğiniz uzunlukta, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. Benim istediğim çanta ölçüsüne burası ideal. Sonra zaten şu kısmı oluşturacağız. Bunu koyacağız. Şimdi geldik bu sıranın sonuncusuna da batıyorum. Son sık iğneyi normal yapıyorduk ya sıra başında ve sonunda. Aldım, ipimi geçirdim. Tığımda iki tane iplik var. Bunları bırakıyorum tığda. Başlayacağım rengi alıyorum elime.
Tığımdan kırmızı rengi geçirdim. Burada bir zincir çekiyorum. Bu iki ipi birden arkaya şöyle dolayıp içinden yürüteceğim ki pislik kalmasın, temiz dursun. İlk sık iğneye normal batıyoruz ya. Bu ipi de içinden aldım. Normal bir sık iğne yaptım. Şimdi yine aynı şekilde buraya kadar yaptığımız gibi şu sık iğnenin arka arkasındaki kanadına batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bu ipleri de içinden yürütüyorum ki pislik kalmasın. Yani şurayı çevirdiğimizde hiçbir pislik görünmüyor. Ne önde ne arkada. Buradakiler de zaten körüyü birleştirirken içinde kalacak. Burada da temiz bir görüntü oluşacak. Renk geçişimiz böyle. Bu ipi biraz daha içinden yürüteyim. Sonra keseceğiz. Bununla işimiz kalmayacak. Renk geçişimi de bu şekilde yapıyorum ben. Bunu buradan keselim. Bu artık isteseniz de sökülmez. Bu ipi ayıralım. Her renkten bir sıra gidip bir sıra geleceğiz. Bu renkler, renkler de sizin tercihinize kalmış. Kırmızıdan bir sıra gidip geleceğim, yeşile geçeceğim. Yeşilden bir sıra gidip geleceğim, kırmızıya geçeceğim. Her renkten bir, bir sıra gidip bir sıra döneceğiz. Daha sonra saman kendi renginden de iki sıra bu sefer. İki kere gidip geleceğiz. Sonrasında bunu oluşturacağız. Daha sonrasında burayı da burada ördüğümüz ölçü kadar, sayı kadar örüp çantamızın bir yüzünü tamamlamış olacağız arkadaşlar. Evet, kırmızıyı bir sıra gittim, bir sıra geldim. Şimdi diğer renge geçeceğiz. En son sık iğneye batıyorum. İpi aldım. Tığımda iki tane ip var. Bunu bırakıyorum. Bir sonraki geçeceğim rengin ipini elime aldım. Tığımdan geçirip bir sık iğne yapıyorum. Bu sefer arkadan sadece şu kalan ipi yürütelim ki kırmızı ip bir üst sırada lazım olacak. İlk sık iğneye yine normal sık iğne yapıyoruz. İkincisini arkasına batıp arka kanadını, sık iğnenin arka kanadını.
Bütün çantayı bu şekilde örüyoruz biliyorsunuz. Sadece sıranın en başındaki ve en sonundaki sık iğnelere normal sık iğne yapıyoruz ki bu kenarlar düzgün dursun. Renk geçişlerim bu şekilde. Hiçbir zorluğu yok. Gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Gayet temiz görünüyor. Hiç pislik kalmıyor. Bunu bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Burasını da aynı dediğim gibi bir sıra gidip geliyoruz yeşil, kırmızıya geçiyoruz. Bir sıra kırmızıdan gidip geliyoruz diğerine. bir, iki, üç sıra üç kez kırmızı örüyoruz. bir, iki, üç kez yeşil örüyoruz. Daha sonrasında iki sıra kendi ana renginden gidip geldikten sonra yine iki sıra kırmızı gidip geliyoruz. iki sıra yeşil gidip geliyoruz. iki sırada kırmızı gidip geldik mi yine hiçbir şey yapmadan kendi ana rengini altta ne kadar ördüysek on iki on üç santim demiştik. Yani yirmi beş sıra yirmi beş kere gidip geliyoruz. Burayı da bitiyoruz, bitiriyoruz. Bu ikisini tamamladıktan sonra körüğünü de yapıp körüğünü birleştirmesini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bu ikinci parçamı da ördüm. Ee, şimdi birleştirmesini göstereceğim körükle size. Önce şu bir yüzünün ölçülerini vereyim size. Kaç santim olmuşuz? otuz sekiz otuz dokuz santim. Bu açılacak. Şöyle körüklerle de birleştirdikçe kırkı bulacak genişliği. Yüksekliği de otuz iki santim. otuz ikiye kırk tam bir çanta ölçüsü elde etmiş olduk. Şimdi e, önce körüğü de ördüm, hazırladım ben. Şöyle de birleştirdim bir, bir yüzünü. yirmi üç sık iğne yaparak sadece git gel yaptık. yirmi üç sık iğne. Ee, bunun genişliğini de vereyim size. Şöyle on iki on üç santim. on üç santim genişliğinde bir körük çantanın üç etrafını e, şöyle göstereyim. Çantanın üç etrafını e, o saracak şekilde uzunlukta bir körük ördük. Bir tarafını birleştirdim. Şimdi ikinci tarafını da birleştireceğim. Öncelikle çantanın üst kısmını, ağız kısmını, e, bu ipleri bıraktığımız alt taraftan değil, bunu alta bırakıyoruz. Diğer tarafını, temiz olan kısmını çantanın üstü yapacağız.
Daha öncesinde bu arkada kalacağı için ben bunu iç cebini de bir motif örüp e, diktim ki sonra çantayı birleştirdiğimde dikmesi daha zor olmasın diye. Ağız kısmına da ana renkten kırmızıyla geçtim. Şimdi bu kırmızı ipimle çantanın ikinci yüzünü de birleştireceğim. Şöyle körüğün burasını alıyoruz. Bu çantayı bu hale getireceğiz. Şuradaki ipi de içten yürütelim. En baştaki sık iğneye battık. Şimdi buralar biraz zor olabilir. Körüğün de ilk sık iğnesine batacağız. Buradan alıp bir sık iğne yapıyoruz. Yine her sık iğneye batıp körüğünde bir sıra altına batıyoruz. Yani sırayla gideceğiz. Yanındaki sık iğneye, körüğünde bir alt sırasına, her bir sık iğne bir sıraya denk gelecek. Öyle yaparsak iki çantanın iki yüzünü de eşit bir şekilde birleştirmiş oluruz. Alttaki sık iğneye batıyoruz. Körüğünde bir altındaki sıraya batıyoruz. Bu işlemi böyle çantanın üç etrafı boyunca yapacağız. Daha sonrasında çantanın sadece sapları kalacak. Sap yapımını da anlatmaya çalışacağım sizlere. Ben üç etrafını dönüyorum. Görüşmek üzere. Evet, çantayı tamamladım arkadaşlar. Körüğü birleştirdim çantanın üç etrafı boyunca. Şöyle körükte hiç ek yeri yok. Yukarıdan geliyor. Böyle tabanı dönüyoruz. Yukarıya kadar kırmızı ipimizle sık iğne yaparak birleştirmiştik gövdeyle körüğü. İki tarafı da bu şekilde yaptık. İçi de böyle görünüyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Ben daha önceden bir cep yapmıştım. Bunu hepimizin bildiği. Yine bunu anlamadığınız bir yer olursa motif yapmasını da gösteririm. Çok basit. Her yerde tarifi olan bir motif. İç kısmı böyle görünüyor ve oldukça geniş. Dışının ölçülerini de vereyim bitmiş halinin. Şöyle yatırırsak Şöyle düzeltelim. Buradan böyle gelirsek kırk bir, kırk bir buçuk, hatta kırk iki, çünkü bu akordeon gibi daralabiliyor da kırk iki santime varıyor genişliği. Yüksekliği de şöyle en tepeden başlarsak otuz iki santim. otuz iki santim de yüksekliği. Körüğün ölçüsünü vermiştim zaten. on üç santimdi. Şöyle. Şimdi birleştirme, kırmızının birleştirme yerleriyle birlikte on dört santimi de buluyor körük. Böyle çok geniş, iç hacmi çok geniş açıkçası. Tam yazlık bir çanta. Sap yapımını hapishane işi yaptım. Bunu bir sonraki videomda sapı nasıl ördüğümü de anlatacağım. Zaten e, takması basit, dikmesi. Bir sonraki videoda sapın yapımını da anlatacağım. Videolarımı beğenip yorum yapmayı ve ücretsiz abone olmayı e, ihmal etmeyin lütfen. Sevinirim. Instagram adresim Çınar Dizayn. Oradan da ulaşabilirsiniz. Anlamadığınız bir yer olursa sorabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.